Çekiyorsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Ben Olcay Koradayı. Arkadaşlar, bu elimizde gördüğümüz orijinal ama içine bakın bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Eskisi bu. Yenisi bu. Aradaki farkı görüyor musun? İçi dağılmış. Bak yamulmuş yani. Bu orijinal parça olmasına rağmen bu 50 bin ile 80 bin arasında değişir. Az önce arkadaşımız geldi. Benim müşterim bu. Abiyi de göster. Ne şikayetle geldin kardeşim?
Arabada bir anda yağ eksiltme oldu.
Bir anda yağ eksiltme oldu değil mi?
Yani yaklaşık yarım litre bir anda yağ eksiltti. Keçelerden falan kaçırdı.
Keçelerden buralardan Basınç var yani.
Basınç var yani.
Duman atma, rolantide dalgalanma da oluştu mu?
Evet.
Rolantide dalgalanma oluyor muydu?
Evet, Evet.
Rolantide. Tamam, şimdi bak bunu canlı bir şekilde takıyoruz abi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi arabayı çalıştır. Arabanı da anlarsın, biraz kendine gelsin.
Eskisini göster al.
Eskisini gösterdim.
Göstereyim.
Eskisinin burası gitmiş bak. Rolantide nasıl?
Şu an tam yerinde.
Bu rolanti dalgalanıyor muydu?
Yok. Yani bazen.
Bazen değil mi?
Bazen oluyordu evet. Ya zaten yağ eksiltmesinden kaynaklı zaten ben direkt anladım ki ondan bir sıkıntı olabilir diye.
Zaten bu bak zaten bunun içi de dağılmış bak.
Videolarını izliyordum ya, oradan şey
Gördün mü? Bak bunun içi de dağılmış. Bu ne kadar da orijinal de olsa bu 50 bin ile 80 bin arasında değişmesi gerekiyor abisinin. Yani bunun için bile ne? Gerçekten sana söyleyeyim, motor yaptıran arkadaşlar var yani.
Evet.
Adamlar bilmiyor işte.
Conta yanmıştı. Contayı yaktım.
Bu sebepten yaktırmışsın.
Büyük ihtimalle yakmıştır. O yüzden yakmış.
Bu sebepten yaktım. Arkadaşlar yerimiz Kocaeli Gebze Karadayı Japon Oto Yedek Parçalar. Şimdi arkadaşın arabası rahat nefes almaya başladı.
Ya gerçekten şu an fark etti yani.
Fark etti değil mi? Bak şu an ben sana bir şey söylettirdim mi kardeşim?
Eyvallah.
Şu an arabanın rahatlığı nasıl oldu?
Şu an iyi yani.
Sen mi kullanıyorsun? Ben kullanmıyorum.
Yani şu an çalışması bile fark etti ha.
Çalışması.
Gerçekten fark etti.
O yağını da değiştir.
Ne o? Fren yağı.
Debriyaj yağı.
Debriyaj.
Hı.
Hem eksik hem de pislemiş.
Yani onu ara tamamlarsın.
Onu değiştirdim.
Bak arabada sen yağını da kontrol et.
Şu an rölanti yüksek çalışıyordu. Şu anda tam yerinde çalışıyor.
Tam yerinde değil mi? Kaç bin devirde çalışıyordu rolanti?
1200 falan.
1200'de çalışıyor.
1100, 1200.
Şu an kaç binde?
Tam 10 binde.
Tamam işte. Bir de gazda olduğu için benzinde çalıştığı zaman 9500'e düşer.
Hmm.
Yani şu an senin gazda zaten şu an adamın, değil mi? Gaz ayarından bu. Eğer benzine geçtiğin zaman da 9500'e düşer. <coughs> Bu gazla benzin rolantisi farklı. Bak bunu iyi ki zamanında geldim. Bak buralardan yağ akmıyor.
Zaten yağ atma, yağ şuralardan atıyor işte.
Görmüş mü? Gördün mü? Ya buradan atar. Adam burada çünkü burada sıkışıyor hacı.
Hı hı.
Burada sıkışıyor.
Basınç yapıyor ya büyük ihtimalle.
Basınç
Ya senin videonu izledim ya, oradan anladım. Dedim ki kesin bunda bir sıkıntı var, o yüzden getireyim götüreyim dedim ya.
Bu arkadaşımız da arkadaşlar benim devamlı yanıma gelen müşterim. Bu zaten burada oturuyor. İsmi neydi senin?
Emre.
Emre. Emre arkadaşımız. Kilometre saatin tamirini yaptırdık.
Hı hı.
Hani arkadaşlar bizde neyse odur arkadaşlar. Son bir tane ürün kaldı. Doğru mu abi?
Evet, son bir tane var.
Bu da bak görüyorsun. Benimkini gösterdim nasıldı? Farklıydı değil mi? Bak yan yatmış.
Evet. Büyük ihtimalle de motora giderdi bu ha.
Giderdi.
Vallahi giderdi.
Arkadaşlar herkese hayırlı günler.
Aynen kendini yaptı.
Allah'a emanet olun. Doğru insanlarla, doğru esnaflarla karşılaşın. Herkesin işi gücü rast gelsin. Yerimiz Karadayı Japon Oto Yedek Parça, Kocaeli Gebze 33A.
Şuraya koruma mesajı aldı herhalde. Koruma mesajı aldı yani. Bu kablolara.
Tamam. Yalan ya.
Evet.